Evet arkadaşlar, taze peynir yapacağım sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi burada 3 kilo sütümüz var. Şu anda kaynamaya döndü. Kaynamaya dönünce şöyle bir şekilde havalandıralım. Ben kaynatarak yapıyorum. Çiğ sütten alıp kaynatıyorum arkadaşlar. Devamlı havalandıralım. Evet arkadaşlar, şimdi kaynayan sütümüze yoğurt mayamızı atıyoruz. Güzelce. Evet, gördüğünüz gibi biraz karıştıralım. Sıra geldi tuzumuza. Kaya tuzu arkadaşlar bu attım. Ve arkadan elma sirkemizi koyuyorum. Ve yavaş yavaş kesilmeyi gördüğünüz gibi başladı. Devamlı karıştırıyoruz arkadaşlar. Mayamızı da attık. Güzelce. Bakın baya baya pelte oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın yoğurdumuz, peynirimiz. Evet. Biraz daha 2-3 dakika daha kaynatıp altını kapıyoruz. Evet arkadaşlar, tülbentimize koyup süzeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, peynirimizin üstüne ağırlık koydum. Artık sabaha kadar kendisi suyunu salsın diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi peynirimi yaptım. Biraz sonra tuzlu suya koyacağım. Çok güzel oldu taze peynirim. Yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Tuzlu suyumuza koyduk ve saklayalım arkadaşlar. Afiyet olsun.